Kumsal. Neredesiniz? Arka koltukta yoksunuz. Ay bunlar kim? Anam bir tane daha varmış burada. Biri tavşan, biri ne?
Yine mi başlasın?
Öbürü ne?
Ben, ben, ben havuç verin bize.
Havuç yok ki burada. Biz havucu nereden bulacağız?
Havuç. Yoksa yanına gelirim.
Siz nereden geldiniz ya?
Havuç. Ben de havuç.
Siz nereden geldiniz ya? Kumsalla masal vardı burada.
Biz onları yedik havuç sandıkta.
On...
Ben de masayı yedim.
Sen de masalı mı yedin? Ay şimdi bunlar bizi de yiyecek ya.
Eğer bize havuç vermezseniz siz de yiyeceğiz.
Siz nasıl arkaya girdiniz, oradan geldiniz? Arabaya bindiniz.
Bagajdan.
Ay babası ne yapacağız? Ay bunlar bize geliyor. Yemeyin bizi.
Dolabınızı açtım. Ben gidiyorum.
Gidin ya. Bizim arabadan inin Allah.
Hayır.
Ay babası bu biri kumsalın babasını yiyor, masalın babasını yiyorlar bu tavşanlar ya. <laughs> Rengarenk tavşanlar. Bunlar çok tatlı tavşanlar ama ya.
Biz sizin
Hele hele şu tavşana bak, minnoş tavşan. <laughs>
Biz sizinle yaşamak istiyoruz.
Bizimle mi yaşamak istiyor? Ama bizim iki tane çocuğumuz var. Kumsalla masalımız vardı. Biz onları bırakamayız ki.
Biz oyuz.
Aha!
Bizi.
<laughs> Bunlar kumsalla masal mı olmuşlar?
Babamız bize maske aldık, seni korkuttu. Benimki böyle.
Aa, haberim yok. Seninki de böyle. Seninki çok güzelmiş. Rengarenk.
Benimki de böyle.
Çok tatlılar. Ama beni çok kötü korkuttunuz biliyorsunuz mu?
Ha.
Çok kötü korktum.
Biliyorum.
Hmm. Bir daha yapmayın, tamam mı? Benim kumsalla masal niye?
Tamam. Bu maske sihirliydi. Babam sihirli almış ki takacak.
Öyle mi? Al.
Şak şak.
<laughs> Kumsal. Az dut diye, tamam mı? Kırmızı dutları. Az mı yiyeceksin, çok mu yiyeceksin?
Hmm.
Çok. <laughs> Melisa sen az ye bari.
Şak şak. Şak şak şak.
Dutlarımız bitmesin.
Hayır.
Çok mu yiyeceksin? Tamam, sen de çok ye. Bakalım var mı? Kalmış mı? <laughs> Düşeceksin düşeceksin.
Bizim, bizim arkadaşımızla gittik. Bu kadar.
Öyle mi? Bakacağız. Kumsal.
Anne.
Efendim anneciğim. Biz İstanbul'dan buraya köye geldik değil mi?
Evet.
Böyle canavarlar falan da hep İstanbul'da bizi kovalıyordu. Biz İstanbul'dan köye geldik, artık hepsi orada kaldılar galiba.
Evet.
Değil mi?
Anne şuraya baksana, çok korkunç sesler geliyor.
Yok kız.
Gelme bir bak ya.
Hayır, bir şey gel duymuyordum.
Sanki duydum gibi böyle tak tak ses geldi.
Evet anne bak ben sana dedim ya.
Tamam ben dur sen bir... Yoksa o canavarlar mı gene bizi mi takip ettiler? Ne yaptılar ya? Bir otur bir otur bir dur şurada.
Gelmiş olabilirler, bir bak bence.
Ya gelmesinler ya. Biz onlardan kaçtık buraya geldik ama köye geldik ya.
Belki de gelmemiş olabilirler. Belki şey birileri belki ee, taş atıyorlardırlar.
Belki Kukuyla gelmiştir. Kukuyla gelmiş olabilir mi?
Bence o gelemez çünkü o çok uzak bir yerlerde oturuyor.
Öyle mi diyorsun? Peki şey o kahve fincanı olan kafası. Neydi onun ismi? Tum Tum Savur'un neydi?
Ballerina cappuccina.
Ha? O gelmişse ne yapacağız?
Bence o değildir.
Bir dur bakalım gizli. Sen otur be, ben bir gizliden bakayım. Eğer şeyse kaçarsın sen. Masal koş kaç. Masal kaçın hadi. Bir tane canavar gelmişti bizi kovalamaya. Koş. Kaç.
Evet.
Nereye gideceğiz? Nereye kaçacağız?
Fırının içerisine girebiliriz. O bizi orada bulamaz.
Fırının içine mi girelim?
Evet, o bizi burada bulamaz.
Tamam. Hadi fırının içine girin. Çabuk çabuk çabuk. Merdivenlerden hadi kızım hadi. Bizi yakalamasın. Hadi koş koş koş. Ay şimdi o bizi yakalarsa. Dur açayım dur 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 dur.
Fırını kilitli.
Dur ben açarım kilitli.
Geliyor yüzü.
Aha açtım.
Hemen saklan.
Fırının içine girin, fırının içine girin. Saklanın saklanın çabuk. Dur ben de saklanayım. Ben nereye saklanacağım ya?
Sen de şuraya saklan.
Ben de şuraya mı saklanayım? Siz burada bekle. Melisa benim yanına mı gelsem?
Anne geliyor mu?
Bilmiyorum, görünmüyor. Bakayım bir kapıdan. Görünmüyor Kumsal, saklan tamam mı? Ya gelirse ya bizi burada yerse? Bak Masal bizi burada yerse ne yapacağız?
Camda.
Ben şurada mı saklansam ya? Şuradan saklanayım. Hayır gelmeyin yanıma, gelmeyin. Ayrı ayrı olun. Şimdi ama buraya gelirse hepimizi birden yer. Siz saklanın yerinize ki. En azından birini yerse biri kaçar. Bakalım gizliden. Şu an görünmüyor. Camda mı? Beni korkutmayın.
Gerçekten cam açık.
Cam açık evet, kapı da açık kaldı. Ne yapacağız?
Ne gelebilirse.
Siz burada bekleyin, ben kapıyı kapatayım. Tamam mı?